Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve de bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Polonya Turist Vizesi, gerekli evraklar, başvurusu hakkında tüm bilgiler. Polonya Schengen Vizesi başvuru şartları. Avrupa Birliği'nin en kalabalık 6. üye devleti olan Polonya, 38.307 milyon nüfusa ve 312.696 km2'lik bir alana sahiptir. Resmi olarak Polonya Cumhuriyeti olarak bilinen ülke, AB'deki en dinamik ekonomilerden birine sahiptir. Polonya vize için gerekli belgeler içeriği. 2007 yılında Schengen bölgesine katıldı, çünkü tüm dünya gezginleri Polonya'ya Schengen vizesi ile girebilir ve ikamet ettikleri ülkedeki Polonya Büyükelçiliği, konsolosluğuna Schengen vizesi başvurusu yapabilirler. Polonya'nın en gözde turistik yerlerinden bazıları Wawel Kalesi, Auschwitz-Birkenau, Malbork Kalesi, Gdansk Eski Kenti, Masurya Gölleri ve tabii ki başkenti Varşova'dır. Polonya vizesi gerekli evraklar. Türkiye pasaportunuzla Polonya turist vizesini nasıl alabilirsiniz? Polonya Schengen bölgesine katıldığı zamandan bu yana ziyaret için Schengen vizesi ile seyahat ediliyor. Türkiye Schengen ülkeleri arasında yer alamadığı için Polonya seyahatinizde Schengen vizesine ihtiyacınız olacaktır. Polonya vizesi gerekli evraklar, Schengen vize kodu nedeniyle Polonya Cumhuriyeti'ne girmek için Polonya turist vizesi şartlarını yerine getirmeniz gerekecektir. Polonya'ya vize için zorunlu gerekli belgeler aşağıdaki gibidir. Polonya vize başvuru formu, formu bilgisayarınızda doldurun, yazdırın ve sonunda imzalayın. Fotoğraflar biyometrik pasaport formatında olmalıdır. Hafif bir arka plana sahip yeni bir tam yüz çekimi, Polonya turistik vizesi için gerekli fotoğraf gereksinimleri ve teknik özelliklerine bakın. Polonya turist vizesi, öncelikle Türkiye Cumhuriyeti pasaportuna ihtiyacınız var. Pasaportunuz 10 yıldan daha eski olmamalı, Schengen'den planlanan çıkış tarihinizden 3 ay daha geçerli olmalıdır. Vize etiketini yapıştırabilmek için en az 2 boş sayfa içermelidir. Önceki vizelerinizin kopyaları, Polonya vize başvurusu için gerekli evraklar, Polonya Seyahat Sağlık Sigortası, Polonya ve tüm Schengen bölgesi için seyahat sigortası satın aldığınızı onaylayan tıbbi acil durumlar için en az 30.000 euro teminat ve ölüm durumunda ülkenize geri dönüş içeren bir belge ibraz etmeniz gerekmektedir. Gidiş dönüş uçuş güzergahı, Polonya vize gerekli evraklar, Polonya'ya girip çıkmak için rezerve edilmiş bir uçuşunuz olduğuna dair kanıt, bu belgede uçuş numaraları, tarihler ve ayrıntılarınız belirtilmelidir. Polonya turist vizesi ve Polonya vize için gerekli evraklar, Polonya'da nerede kalacağınızı gösteren bir belge, yani bir otel rezervasyonu.
Polonya vize gerekli evraklar; Polonya turist vizesi kalış süresi için yeterli mali imkanın kanıtı, Polonya Büyükelçiliği, Konsolosluğu, 3 günlük konaklama başına en az 300 PLN veya 67 Euro 76 cent ya sahip olduğunuzu kanıtlamanızı istiyor. Ve seyahatiniz o 3 günden uzunsa, kalışınızın her günü için en az 100 PLN veya 22 Euro 59 cent tutarında bir miktar. Konaklama masrafları üçüncü bir tarafça veya seyahat öncesinde karşılanıyorsa, günlük tutar 20 PLN veya 4 Euro 52 cent ya düşer. Polonya'yı ziyaret etmek için neden başvurduğunuzu, ne kadar kalmayı planladığınızı, ne zaman ayrılacağınızı ve diğer ayrıntıları açıkladığınız kişisel bir mektup, medeni durum belgeleri. Polonya vizesine başvurmanın maliyeti nedir? Polonya Schengen vizesi ücretleri aşağıdaki gibidir. Yetişkin gezginler için Polonya vizesi 80, Polonya çocuklar için vize 6-12 yaş, 40, çocuklar için Polonya vizeleri 6 yaşın altında ücretsizdir. Polonya Schengen vizesine başvurmak için nereye gidebilirim? İkamet ettiğiniz ülkedeki Polonya Cumhuriyeti Büyükelçiliğine veya konsolosluğuna veya ülke adına hareket eden bir vize başvuru merkezine başvurmanız gerekecektir. Vize almak ne kadar sürer? Polonya Schengen vizesi için işlem süresi normal koşullarda 15 güne kadar sürebilir, ancak aşırı durumlarda verilmesi 60 güne kadar sürebilir. Seyahatinizden 6 ay öncesine kadar vize başvurusunda bulunabilirsiniz. Size mümkün olan en güvenilir ve güncel bilgileri sağlamak için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ancak koşullar gerektiriyorsa vizelerle ilgili kurallar ve düzenlemeler ülkenizin konsolosluğu tarafından her zaman değiştirilebilir. Polonya Turist Vizesi ve Polonya vize için gerekli evraklar daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.